Ödev gibi değil. Normal günde neler yaşıyorsan, dişin ağrıdığında, gün içinde neler yaşıyorsan bunları yaşıyorsun, tamam mı? Hadi bakalım. Sen de diş gibi davran birazcık Aleyna. Tamam mı? Onu ağrıt, onu sancılandır, bakalım neler yaşayacak. Biraz daha ses.
Aa, dişim çok ağrıyor. Aa. Dişim çok ağrıyor. Dişim çok ağrıyor ya. Türkiye Eğitim Vakfı gönüllülerine canı gönülden teşekkür ediyorum. Bize verdiği emekler için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşların arasında beni çeksene.
Burada konteyner kentte kalıyoruz. Bize sağlanan bu güzel kurum ve vakıf için herkese çok teşekkür ediyorum. Buraya gelip çocuklarla birlikte etkinlik yapmak çok güzel. Ben drama ve tiyatro etkinliklerine katılıyorum çocukların. Yıllar önce bu etkinliği verebilme adına eğitim almıştım. Şimdi ben de bildiklerimi küçük çocuklara, onlara yol olsun diye öğretiyorum.
Burada 7 ve 14 yaş arası çocuklara etkinlik veriyoruz. İki odamız var. Serbest etkinlik odası ve tasarım beceri atölyemiz. Bu odalarda çocuklara verilen etkinliklerin yanı sıra motor becerilerini de geliştirmek, onların yeteneklerini ortaya çıkarmak, eğitimlerine yönelik katkı sağlamak.
Şu an biz TEGV olarak Rönesans Konteyner Kent'te eğitimlerimize devam ediyoruz. Aynı şekilde iki tane ateş böceğimiz bulunmakta ve bu ayın sonunda Teknopark Konteyner Kent Shell Öğrenim Birimimiz hizmete geçecek.
Evet çocuklar, şimdi gidiyorsunuz. Diğer etkinliklerinize katılmayı ihmal etmeyin, olur mu? Hadi hoşça kalın.